Merhaba arkadaşlar, bu videomda size Android telefonlarla nasıl gizli arama yapılır onu göstereceğim. Ee, bu arada telefonun markası Samsung S dört. Ee, bunun için ayarlar kısmına giriyoruz. Ayarlar kısmından cihazımı seçiyoruz. Arama kısmına tıklıyoruz. Ve altta ek ayarlar var. Burayı tıklıyoruz. Buradan arayan kimliği var. Buraya tıklayıp numarayı gizle kısmına tıkladığınız zaman gizli olarak arama yapabiliyorsunuz. Ve aşağıda arama yönlendirme var. Sesli arama. Bu kısımdan da gelen aramaları başka bir numaraya aktarma yapabiliyorsunuz. Arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın.